5, 4, 3, 2, 1, çık. 150. Sağ yok kaldırma 100. Sol yok. Onbaşı da sol bir tepeli. 30. Sağ yok out. Ortadan tepeyle sol yok artı sağ yok kaldırma 30. Sol yok 90'lı sonu in. Artı onbaşı da sağ 1,5 out 40. Onbaşı da sağ 1,5 out 40. Sağ yok 70. Sol yok uzunca daralır kaldırma 40. Sol yok 30. Kavşak soldan sol 3.
Anlaşıldı.
40 sollu. Sol kes artı sağ yok hafif out kaldırma 50. Sağ yok uzunca hemen sol kes 20. Ortadan tepeyle sol kes artı sağ kes. Hemen sol kes uzun. Uzun ağaçla sağ yok. Çok uzun dibi sağ bir kısa. Çok uzun dibi sağ bir kısa out. 30 sağ bir 20. Sol bir uzun dibi sol yok uzun. Dibi sol 1,5. Geldi artı sağ 3,5. Sağ 3,5 dar kesme. Geldi. 150 sağlı. Soldan tepeyle sağ kes 40. Sol yok 70. Sol yok uzun out 50. Sol yok kırmızı evde kapanır sol 1,5'a. Ara sol 1. 90 tepeli çizgi. Sol 1 desin 90 tepeli çizgi. Sağ 1,5 artı sol yok. 40. Soldan tepeyle sağ 1 40. Sağ yok. Onbaşı sağ 1 kes yama. Artı sol 1,5 uzunca dibi sol 3 dar. Dibi sol 3 dar. 1,5 uzun dibi sol 3 dar. Sağ 1,5 50. Kavşak sağ 3,5 sonu seker. Köy içi 30. Sağ yok tepeli dar. 60. Tepe ortadan 40. Yeşil ev sol yok out 120.
Tepe üstü sağ yok 70'li 40.
Tepe üstü.
Sağ yok 70'li 40. Sol yok kaldırma. 80 sağlı. Sonu sol 3,5. Topu aç da sol 3,5.
Göründü.
Geldi. 60. Sol yok 90'lı. Erken fren sonu tepe üstü sağ 1,5 çok dikkatli. Ters eğim. 50 çizgi. Sağ yok dikkatli kes. Sol yok 50. Sağ yok 70'li. Artı sol bir tepeli. Sol bir tepeli desin. 150 gazda. Sonu daralır. Kullan 150'yi. Sol bir uzunca bozuk kayar dikkatli.
Anlaşıldı.
Bozuk kayar dikkatli 30. Sağ 2 kısa kesme. Sağ 2 kısa kesme. Kavşak sağdan 20. Sağ yok artı sol 1 20. Sol toprak kes. Ara sol 3 köşe, sol köşe. Geldi sol köşe. 20. Dar sağ 3,5 kayar dikkatli. Köy içi çok kayar. 10 sağ yok dar. Artı sol bir kısa. Artı sağ 3 açma. 20. Sol yok uzunca kapanır sol 4'e. Mıcırlı. 20. Sağ bir uzunca dibi 1,5 ters eğim çok dikkatli. Sağ bir uzunca dibi 1,5 ters eğim çok dikkatli. 10 sol 3. Kayar dikkat bizim yer.
Evet.
Artı sağ dikkatli kes. Artı sol kes. 30. Sağ bir uzunca kayar hemen sol kes. Sol bir dikkatli kes. Artı sağ kes. Artı sol 2 çok kayar hafif out. Sağ kes 10. Sol yok kayar dikkatli kes 10. Sağ yok tepeli artı sol yok iyi kes kayar. 60 tepeli. Sağ 3 çok kayar çok dikkatli.
Anlaşıldı. Sağ üç çok kayar, çok dikkatli.
Geniş sol 3 kısa. Bozuk. Ara sol 2. 10 sağ 3,5 bozuk kayar dikkatli kes. 60 çizgi içi sağ kes. Sonu sağ 1,5 uzunca. Dibi sağ 3 dikkatli kes. Artı sol 6.
Hemen sağ dikkatli kes. 10 sol kes. Hemen sağ 3 çok kayar hafif out. 20 sollu. Sol 4 kayar. Artı sağ 1,5 dikkatli kes 20. Sağ 2 hafif out çok kayar. 80. Sağ 1 ara sağ 1. 90 sollu. 90 solluya çıktı. Sol 1,5 artı sağ 1 uzun. 10 başı da sol yok 60. Uzun tepe 10 sağ 2 dikkatli kısa. Solda kal. Uzun tepe 10 geliyor inişiyle sağ 2 kısa. 30 sol 2,5 out. Dikkatli sol 2,5 out. 40 tepe sağdan 30. Sol yok kaldırma 100. Göreyim seni. 100 tepeli.
Tepe.
Sol yok 50. Sağ 2,5 out. Sağ 2,5 out.
Anlaşıldı.
40 tepeli. Sağ yok. Artı sol yok. Sağdan tepeyle sol yok. 100 sağlı. Sağdan tepeyle sol yok. 100 sağlı. Tepe ortadan sağ yok. 30 şigan. Tepe ortadan sağ yok.
Şigan
30 şigan. 80. Sol yok out kaldırma 40. 10 başı da sol bir tepeli. 50 çizgi. Sol bir tepeli desin 50 çizgi. Tepe sağdan 50. Sol yok. Artı tepeyle sol bir uzunca. İyi fren sağ 2,5 dar. Kesme. Sağ 2,5 dar fren. Sağ 2,5 dar çeşme. 80 köy içi çizgi sonu. Sağ bir kesme. 100 gör. Sağ yok tepeli 30. Sol kes 30. Sağ 1,5 kısa. 90. 10 başı sol 2. 10 başı sol 2. 30. Sağ 1,5 tepeli hafif out. Sol kes artı sağ kes out.
100 çizgi. 10 başı sol bir tepeli. 10 sağ 2,5 dikkatli. 20 sağ 1,5.
Allah.
Ananı sikeyim. Sağ 1,5 artı sol 1,5 artı sağ 2. 10 sol köşe geniş kullan. Sol yok 90'lı. Dibi 10 başı da sol 1,5 artı sağ yok out 20. 10 başı sağ yok uzun, hemen sol yok hafif out. 60 sağlı. Sonu 10 başı ağaçla sağ 1. 10 başı ağaçla sağ 1 50. Aferin oğluma. Sağ 1,5 in. Artı sol yok out 30. Sol 4,5 geniş. Geldi 4,5. 100. Aferin oğluma, yürü yüzü. Sonu sağ 1,5. Artı sol 1 geç köprülü. Artı sağ kes. Sol bir köprülü desin. Artı sağ kes 30. Ortadan tepeyle sağ yok 40. Sol yok artı sağ 2 dikkatli. 20. Sol 3 uzun dibi 4. 3 uzundasın dibi 4. Tepe arkası 10 sağ 1,5 out. 20. Sağ yok 100 tepeli. Sonu 10 başı da sağ 1,5. 20. Sağ 1 hemen sol 1,5 uzunca. Dibi sol 3,5. 1,5 uzunca dibi sol 3,5. Artı sağ 1. 40. Yürü oğlum. Sol yok 30 tepeli. Tepe soldan 50. Sağ yok 40. 10 başı sol yok tepeli. Artı sağ yok. Tepe ortadan 100. Sol yok uzunca tepeli. Ara sol bir uzun. Okey, rahatla rahatla rahatla. Sol bir uzundasın. Uzun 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 rahatla rahatla.
Evet.
Aferin oğluma benim.
Ağzına sağlık.